HDP'nin sesinin toplumla buluşmasının önüne en önemli engeldir. Bu abluka başlı başına antidemokratiktir, bir faşist uygulamadır. Bunu yapanlar ve kararını alanlar alınlarının ortasında faşist damgasının ila nihaye kalmasını istemiyorsa külahı bir kere daha önlerine koymak zorundadır ve düşünmek zorundadır. HDP bu ülkenin şansıdır. Yeşil Sol Parti bu ülkenin şansıdır. Bu ülkedeki her yurttaşın önündeki günlere iyi bakabilmesinin şansıdır. Bizi gözaltı, operasyon, tutuklamayla toplum dışılığa itme operasyonuna direniyoruz o nedenle. Bizim üstümüzden hikaye yazmayın. Bizim üstümüzden herkese sopa göstermeyin. Bizim üstümüzden demokratik her faaliyeti kriminal alanda değerlendirilecek aklı evvel işler yapmayın. Herkesi bir kere daha ülkenin demokratik gelecek ihtimali varsa bu ihtimali bir kere daha güçlendirmeye davet ediyor ve bu uygulamayı tepeden tırnağa bir faşist uygulama olarak nitelendirip oturma eylemiyle protesto ettiğimizi bu yayınla da kamuoyuna bildiriyoruz. Biz direnmeye devam ediyoruz.